Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum uzun süredir video çekmemiştim. Ve evet, şu an Turf Wars diye bir oyun oynuyorum. Genelde mini game oyun videoları çekmem, oyunun başlaması şuradaki, ops, pardon, şuradaki yazının bittiğinde başlıyor oyun. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu niye oynadığımı da ileride anlayacaksınız şu an ama size göstermek için bir oynuyorum bu oyunu. Çok basit arkadaşlar kurallar. Düşman alanına build yapamıyorsunuz ki ben hesapladığımdan bir blok geri yaptım olsun. İlk 20 saniye bize bir build yapmak için zaman veriyor. Gördüğünüz gibi. Aa, üf ya, önüme niye çıkıyor bu ya? Aa, beceriksiz. <laughs> Tamam, birazcık sinirlendim ama. Ha, yok hayır bak, buraları kıracaksın dostum. Ateş edeceğiz buralarda. Of be. Sinir. Ya hızlı yap. Heh. Oklar tek vuruşta öldürüyor. Tabii ki ben beceriksizim. Vurdum gördüğünüz gibi. Ops. Oklar vurduğu bloğu da yok ediyor arkadaşlar aynı zamanda. Mesela ben kendi bloğuma vursam da rakibin bloğuna vursam da o blok yok oluyor. Rakibin alanına giriş yapamazsınız. Sizi anında geri iter arkadaşlar oyun. Vurdum. Ah. Bir kişi vurup bir kişi <laughs> ölmek o kadar da güzel değil ama olsun. Bir kez de yukarıdan çıkayım peki. Bu güzel. Oh. Ya ama hadi be. Şu an benim aslında başka bir kitim daha var arkadaşlar. Biriktirip aldığım bir kit. O kitle oynamıyorum çünkü önce bir default'unu göstereyim oyunu size. Sonra o kiti de alıp oynarız bir tür. Gördüğünüz gibi girdiğinizde sizi öyle geri itiyor. Aha vurdum. Hayır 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 hayır. Şunların şeyini siper alacağım. Onların kendi binasını. Vurdum. Güzel. Her kazandığınızda alan bir adım geri gidiyor. Evet. Kimin alanı biterse o direkt kaybediyor. Öyle bir oyun. Bir kişi daha vurdum. Bir kişi daha vurdum. Yaşasın. Şurada da var. Aa, bir dakika dur. Ya nasıl ıskaladım ya? Ben onu kapatır falan. Oha. Vurdum. Oh, vurdu tamam. Beni vurdu, kabul ediyorum. Okey. Dikkat edin lan. Orada adamlar var. Ops. Vurdum. Hadi. Ha, build time. Şimdi ara sıra böyle oyunun ortasında sizi durdurup build yapmanız için çok kısa zamanlar veriyor. Çok kısa ama şurayı yenilemem için yetebilir belki. O yüzden buraları önceden yapmayı tavsiye ediyorum. Ya salak ya harbiden. <laughs> Küfür yani. Evet, bundan sonra küfür diyorum sadece videoda. Zaten hiç küfür etmiyordum ama öyle olsun. Aa, yayı var. Kılıcı var yani. Evet, o da bir kit. Bende olan kit o zaten. Rakibin alanına kısa bir süreyle giriş yapabiliyorsunuz, kısa süreliğine. Ve ama çok kaldığınızda yavaşlıyorsunuz o kitte ama kitler önemli değil arkadaşlar. Ben bu oyunun default'unu göstermek istiyorum. Hadi be.
Vurdum. Evet, vurduğunuzda kan parçalanıyor ama kan efekti tabi plugin özel bir şey. Tabi normal Minecraft'ta da çok rahat yapılır arkadaşlar ki aslında niye yapmayalım, değil mi? Aslında güzel bir özellik ama yapanlar var bunu zaten ve videoya bence değer mi bilmiyorum. <laughs> Kılıçla bana mı dalmayı düşünüyorsunuz? Kendi başıma hepsini alıyorum var ya o grubun. Diğer maviler nerede hiçbir fikrim yok. Onu ben vuramam, o benim kendi arkadaşım yani. Ya, anlamıyorum, şu kılıçlara karşı bir zaafım var benim. Yani yenilip duruyorum, öyle bir zaaf yani. Başka yanlış anlamayın. <laughs> Kaçıyor musun lan? <laughs> İşte içeride çok kaldığı için yavaşlamıştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki. Yani kazandık. Bakın bütün alanları bitti ve biz kazandık. Bizim olan her yeri build yapabiliyoruz. Onlar ilerledikçe eğer bizim orada bir build'imiz varsa o da yok oluyor. Gördüğünüz gibi bu blokların kırılması o nedenle. Ve evet, burası güzel bir server arkadaşlar, Mineplex diye ve sadece şeyler için premiumları oynayabiliyor burada sadece. Bence siz de oynayın arkadaşlar eğer premium hesabınız varsa Turf Wars'u. Şimdi öbür kit alıp bir de oynayalım. Mesela bu normal, herkesin default'a sahip olduğu kit Marksman. Bundaki fark arkadaşlar, kılıcınız var ve rakibin alanına girebiliyorsunuz. Aynı zamanda oklarınız o kadar hızlı dolmuyor. Mesela ben bir atış yapıyordum, sonra hemen yayım doluyordu değil mi? Ama Marksman'da öyle değil arkadaşlar. 8 saniyeye kadar çıkabiliyor. Bu biraz olasılık gibi bir durumda yanlış hatırlamıyorsam. En fazla 8 saniyede doluyor okunuz ve gerçekten o diyeceksiniz ki yani aslında demezsiniz büyük ihtimalle. Gerçekten 8 saniye uzun bir süre öncekiyle karşılaştırıldığında. Ve işin iyi tarafı karşı tarafın şeyine gidebiliyoruz ama of double fort hiç de yapmayan Marksman oraya uymaz. Pardon, işte bu kılıçlı adam hiç bu alana uymaz ama ne yapalım, bunu oynuyoruz. Adı Infiltrator, şeyin adı, kitin adı. Peki arkadaşlar, oyun başladığında geri döneceğim. Peki 5 saniye kaldı, geri döndüm. Evet, çok fazla beklemedim ama umarım sesim iyi geliyordur çünkü bilmiyorum, son birkaç videoda sesimden şikayetçiyim. Bakalım burada eko nasıl olacak. Ve başladım. <laughs> Aslında şunu hemen şuraya bir kendi benim kale tarzımı yapayım. Benim saldırı düzenim arkadaşlar. Çık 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 çık. Ya abi ya, git kendi yerini yap. Ben kendi yeterince hızlıyım kendim. Hayır, anlamıyorsun sen benim planımı. Neyse hadi şöyle yapayım da anlasın. Harbiden yani. Biraz akıllanın lan.
Ah, al işte, bunu da yanlışlıkla koyduk. Peki ya kırma orayı, neyse. Oh. Oha ya, çok çok iyiydi ama kabul ediyorum. Geçirdi bana bir tane yani. Bayağı iyiler söyleyeyim ben. Benden söylemesi. Ve bu Infiltrator da iğrenç bir kit. Neyse. Madem oraya girebiliyoruz, niye girmeyelim değil mi? Ah! Ah! Yavaşladım. Hadi. Peki madem kılıcınla insanlara zorbalık yapıyorsun, gel lan buraya. Heh. Ya inanmıyorum ya. Ben nasıl bir körüm? Haha. Kaç ya. <laughs> Hadi hepiniz gelin. Uf. <laughs> Şöyle birazcık sağ sol tak. Ha. Oh. Yaşasın, takım arkadaşlarım da yardım ediyor. Yok edildi. Yuh. Ah. Yaşasın, buraya da iyi yerler yapmışlar. Aha, vurdum. Galiba yavaşladım. Buraya kadar. Oh, yaşasın. Build time. Şimdi kimse kimseye vuramıyor bu kısa sürede. Hemen binamı yeniden düzeltmem lazım büyük ihtimalle. Bu süreyi iyi kullanmalıyım. Şöyle. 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 Ve şöyle. Gördüğünüz gibi binamı yeniden düzelttim. Bu süreleri ben öyle kullanıyorum. Binamı düzeltmek için eğer yok olmamışsa. Redler daha önde, itiraf edeyim ama yani takımım da fena yapmıyor. Her şekilde good game bir oyuna benziyor. Aa! Vurdum. <laughs> Evet, bu kit de iyi. Genelde ben bu alanda bu kitle iyi oynamam ama. Oh, eşitlendik. Şu yandaki skor şeyi gösteriyor arkadaşlar. Kaça kaç olduğumuzu. Blok ilerleyişimizin 32-32 şu an, yani gayet gayet iyi bir oyun. Onu söyleyeyim yani. Hiç hacker da yok şansa. Evet, bazen hackerlar oluyor. Ama vanilla serverlarında hack yapmak daha zor. Çünkü o zaman server pluginleri değil, vanilla'yı hacklemeniz gerekiyor. Yani bu oyun vanilla'da olursa aslında daha güzel olur. Acaba bu bir işaret mi? Bilmiyorum. <laughs> Yeter ya. Şu okumun yeniden loadlanması çok uzun sürüyor. Ah. Belliydi ama. Hani hiçbir şeyim yoktu orada beni koruyacak ve oo yalnız. Bunlar iyice prolaştı ve ileri geçtiler. Peki düzgün kaçayım şuradan. Oradan bana nişan alıyor çünkü. Aa, vurdular onu. Burası benim ilk kalem.
Ya uzak, evet uzak hedeflerde iyi değilim. Uzağa gittikleri için onlara kılıçla da koşamıyorum. Çok uzaklar çünkü. Oha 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 oha. Bak bak ben varım, ona ateş etme. Piu. <laughs> 32-32 yalnız bu çok güzel bir savaş. Build time. Peki birazcık ileri taşıyalım mı kalemizi, yoksa buradakini mi geliştirelim? Buradakini düzelteceğim ben çünkü geri düşersek ve kaleniz çok ilerideyse yaptığınız bina o da geri düşüyor. Hani binanız yok oluyor aynen ve çok güzel bir durum değil o. Ben şu an rastgele koydum blokları ama <laughs> evet şu an ben biraz aptallık ettim çünkü evet daha da aptallık ediyorum her saniye. Hayır işte bunun olması kötü. Güzel. Ah. Orada ilk okla bloğunu kırdım. İkinci okla da indirdim adamı. Anladınız herhalde. Oh, oh! Evet şu an 8'e 56 yenileceğiz büyük ihtimalle ama iyi oyundu ne diyeyim yani. Yani olabildiğince savaşmam lazım sanırım. Galiba buraya kadarmış. Onlara şöyle dalmaya çalışacağım ama çok bir ihtimal olduğunu sanmıyorum. Kazanmamın ihtimal dahilinde bir olasılık olduğunu pek sanmıyorum. Hadi be, tarayın şunları. Uuu hadi be. Hadi benden mi korktun? Oh yes! Dikkatlerini dağıtıyorum en azından öldüremesem de. Ah, ah be ama iyiydi be. Gene de dayanıyoruz. Bu çok iyi bir oyun bu arada, söyleyeyim yani. Hem oyunun konsepti hem de bu şu an oynadığım bölüm çok iyi. Kişiler falan ne bileyim. Heh, şimdi şöyle hepsini gebertmem lazım kılıçla. 1 2. Hepsini öldürmeden çıkmak yok. 3. Onu ben almadım ama olsun. Ah. Hadi. Ah. Ah, tamam belliydi. <laughs> Ama olsun. Oha 32-32 olduk. Eşitlendik. Tek yapmamız gereken şey 6 saniye daha dayanıp build time'ın başlamasını beklemek. Ah, evet öldürdüm. Build time. Süper. Çabuk ve öne geçtik. İnanabiliyor musunuz? 8'den öne geçtik. Bu hani olacak olay değil. Takım arkadaşlarım bayağı iyi oynuyor olmalı. Başka açıklaması yok. Şuraya küçük bir kale yapıyorum ne yazık ki bu sefer. Şuralarda açıklıklar olsun. Adamın dizaynı bana iyi bir fikir vermişti ama bunu sonra kullanacağız artık. Bu çünkü çok küçük oldu öncekine kıyasla. Bu tek kişilik bir yer çünkü zamanım az ya. Aynen. <laughs> Artık geniş alan savaşa alışmışız. Build yapmıyoruz. Oo. Piu. Aa!
Arkadan sıkalım bari. Madem öyle alıştık. Şurada koskoca bina var. Arkasına geçin eğer yapamıyorsanız. Heh. Aynen öyle. Büyük bir savaş resmen yani, vurdum. Aşağıda yazıyor öldürdüğünüzden. Bu güzel bir oyun. Ben çok sevdim yani en azından. Aa. <laughs> Skyfire, ben Skyfire falan sanmıştım ilk başta. Adı Sky'mış meğersem. Player'ın. Aa, çok çok geri düştüler. <laughs> Herkes orayı bir anda taradı. Combat time'dayız hala. Ben build'e falan geçtik sandım. Herkes koymaya başlayacak. Vurdum. Kazandık. Oha, çok çok garipti. Yani ben kaybedeceğimizi düşünmüştüm. Aa, GG yazmamız lazım. GG. Çok çok iyi bir oyundu hatta yani. Hani. Her neyse arkadaşlar. YouTube hala banlı. Twitter'ı açmalarına rağmen hani. Evet, Twitter'ı açtırdılar sonunda. İyi oldu. YouTube artık ne zaman zaman gelir bilmiyorum. Umarım açılır. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar bu mini game'i yakında bilmiyorum, güzel bir mini game olduğu için düşünebilirim yapmayı. Yani birkaç kişi yapabiliriz aslında. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler diyeceğim ama bir kez daha mı oynayayım hadi. Infiltrator değil, bu sefer Marksman olacağım. Bunu da koyar mıyım bilmiyorum bu bölümü. Bunu artık eğlence için oynuyor olabilirim kendimce. Çünkü video uzuyor o zaman biraz. Her neyse. Belki hızlandırırım, bilmiyorum. Evet. Burası benim klasik şu build yaptığım alan. İlki buraya gelir. Diğeri buraya. İkincisi buraya. Tam şuraya bir savaş alanı örelim arkadaşlar o zaman. Şuralar hep açık olur. Ondan sonra şurası ve şurası ana saldırı mekanizmaları olacak. Şöyle. Burada şurası ve şurası. Ondan sonra bunun bir blok, ah ah çıkamıyorum. Bunun bir blok üstü şu şekilde. Ok niye atıyorsunuz lan? Ok nasıl atıyorsunuz daha doğrusu? Build time'da bile birbirlerinizi yıkabiliyor musunuz? Bunu bilmiyordum. Ha, okey. Öyle olsun. Ya. Aa, vurmuşum bir kişiyi.
Bir kişi daha. O yine aynı adam vurdum. Komik. Aa, evet, komik olan buydu asıl. Aa, yukarıdan gidelim gelin. Yukarısı bana çok savunmasız gibi durdu da o yüzden şöyle. Evet, <laughs> hiç bina falan yapmayı düşünmemişiz buraya. Aa, neyse, tarayalım şunları en iyisi. <laughs> Taranıyorlar. <laughs> Vurduk. Aa, neyse olsun, bayağı kişi. Birkaç kişi öldürüp ölmeyi ben kaybetmek istemiyorum. Çünkü o zaman kârda kalıyorsunuz değil mi? Doğru düşünüyorum sanırım. Ama siz de beni desteklerseniz bilmiyorum yani. Uf be, nasıl geçirmiyorum. Heh, vurdum bir kişiyi sonunda taraya taraya. Oo, aşağı atlıyorum. Lava düşerseniz arkadaşlar bir kez şey oluyor. Aa, bunlar kötü adammış. Kılıcım var sandım da. Oh. Hayır hayır hayır, çık önümden. <laughs> Vurdular onu. Ben oraya geleceğinde vurmayı hesaplamıştım da. Build time. Aa, güzel, ileri. Aa, ilk seviyeyi atladık arkadaşlar. Şuraya yeni bir bina yapmam lazım da bu adam bana izin vermiyor. Önemli değil, önemli değil. Kendi bulunduğu yer açık kalsın. Harika ya. Süpersin. Bu arada şakaydı. Boş ver aslında, biliyor musunuz? Ben şuradan geçireceğim hepsini. Ya geçiremedim gitti be. Heh, vurdum bir kişiyi. Ah, iyi geçirdim. Neyse, kazanıyoruz sonuçta. Ve bu da son oyun. Bu gerçekten son oyun. Hani buradan kurtulma olasılıkları pek yok. 8 olduktan sonra bayağı zor. Hani bir de vurmuşum adamı bu arada. Gördünüz mü? Orada zıplayıp vurmuşum. Aa, evet, buradan kurtulma olasılıkları yok. Oyun bitti. Aa, evet. Aa, güzel oldu. Hatta evet, süper. Umarım YouTube yakın zamanda açılır arkadaşlar. Eğer beni hala izlemeye devam ediyorsanız çok sağ olun. Yeni Redstone videoları yakında gelmeli biliyorum. Fikirler bırakın bana aşağıya ya da merak ettiklerinizi de çekebilirim ya da yazı yazın. Şöyle şey bekliyorum, böyle biri güzel bir şey yapsın da ben de onu tanıtayım. Hani size sormuşum ya son yeni yapılan icatları da göstereyim mi diye, tamam demiştiniz. Güzel, böyle çok güzel bir şey yapılmasını bekliyorum da Sapling falan hep pluginlerle uğraşmaya başladı artık. Ne yapalım yani. Evet, durum öyle. Her neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler ve şimdilik bu kadar. Ve evet, yakın bir zamanda aslında biraz eskiden bir video yapmıştım Minecraft'ta World Edit diye, Vanilla Minecraft'ta World Edit diye ve o versiyonda biraz acayiplikler vardı ve aynı zamanda biraz hataları vardı. Birazcık da ne diyeyim, yapılış tarzını pek beğenmemiştiniz ve o yüzden şu an çok daha iyi, artık en mükemmel, yani daha mükemmelini bilmiyorum, artık en mükemmel haline getirdim ve gerçekten de çok iyi.